Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Oğlum ne oldu? Ha, ne oldu?
Arkana bak.
Ne? O ne? Nasıl geldi bu buraya?
Kanka sen biyomları mı açtın?
Hayır. Kanka şu sandığa bir bakalım. Hop.
Kanka
Kanka sandığa bak. Şu Ender incisini al. Şu Ender incisini. Elitra'yı al.
Kanka Elitra'yı bana ver.
Elitra'yı dur dur. Ah. Fişekten kullanacağım. Fişek.
Havai fişek.
Havai fişek bende yok vallahi. Şu şey Ender Pearl bence kullanışlı olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı efsanelerini altında birkaç tane elmas olacak arkadaşlar. Bu elmasları sizlerle birlikte toplayacağım. Nereye gittin lan? Neresi?
Ben bu Elitra'yla uçmak çok güzel.
Kanka sen uçmuyorsun ki sen. Ha. Öyle neyse oğlum biz yapamadı. Gel. <laughs> Oğlum yeter hadi. Bak hadi bak.
Partisi.
Ama hadi bak video bitecek hadi. <laughs> Bak ya. Neyse. Arkadaşlar birinci efsanemiz hangisi? Aa, kanka bak burada tabela var. Gel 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 gel. Tabela var. Birinci efsane. Açalım arkadaşlar.
Birinci efsane.
Arkadaş açalım. Aa, aa. Aa. Arkadaşlar birinci elması topladık. Hadi gelin öbür efsaneleri test edelim. Bakalım.
Kanka.
Kanka hadi kapatalım.
Kanka bence şu sandığı da bir bakalım mı?
Hayır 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 hayır. Bak patlar patlar patlar. Hayır. Kırdım bu arada sandım. Hadi gel. Hadi bakalım. Ya oğlum inek de niye? Bu Ender Pearl bu arada ne işe yarıyor? Aa ben bu efsaneyi görmüştüm kanka. Bak bir gel göstereyim.
Nerede?
Gel.
Kanka bak ben şimdi...
Oo kanka ben bunu YouTube'da görmüştüm. İnsanlar böyle sandığı bir koyuyorlar, bir koyuyor. Hatta arkadaşlara sor, hepsi görüyordur belki.
Bence de evet arkadaşlar, eğer bunu biliyorsanız abone olun, bir de yorumlara yazın ben bunu biliyorum diye. Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Bu efsaneyi test edelim. Eğer işe yararsa vallahi çok sevineceğim. Tamam mı? Dur, gece görüş iksirim bitiyordur. Şimdi şunu ha. Tamam. Hadi bakalım. Şaşırır mıyım bilmiyorum. Geçtim. Dur olmadı. Bir dakika. F5'ten yapmamam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Aa! Kanka.
He. He.
Bak bir.
Kanka sen benim dalga geçiyorsun. Hileleri falan var.
Hayır. Aa bak sen de dene. Aa.
Ne yapıyoruz ki?
Bak kafana eğ. Aa. Ya. Hani bana inanmıyor.
Bedrock'ta yap lan. Bedrock'ta yap lan. Bedrock'ta yap.
Bedrock'ta inşallah olur ya.
Yoksa rezil oluruz he.
Aa.
Nasıl
<laughs> Arkadaşlar bu da 3. Minecraft efsanesiydi.
kanka bir
Bir dakika ben bir Bedrock'a koydum. Ender Pearl'ü ver. Kaktüs bozuldu. Ender Pearl'ü ver. Ender Pearl'ü ver. Ya. Artık şunu atma ya.
Bak iyi izle bak. Olursa 100.000 like atın lan. Olursa 100.000 like.
Allah'ım lütfen olsun. Tamam kanka geç. Kanka sen yapamıyorsun.
Ananı.
O sen yukarı ver.
Tamam sen de.
Bir dakika. Aa, inşallah olur. Aa.
Tamam.
İçine girdim.
Evet kanka.
Yeminle içine girdim bu arada. Ya. O.
Ya oğlum ya olmuyor işte.
Oldu bu arada az önce.
Hadi lan.
Bak bu arada arkadaşlar eğer ben buradan yüzerek geçersem bir abone olacaksınız. 2 like atacaksınız. Tamam mı kanka?
Yok.
Ya ondan sonra
Senin abonenin de hadi neyse.
Aa, o geçtim.
Ben görmedim.
Yüzerek geçtim.
İzleyicilerin
Dur bir bak, gösterem gösterem gösterem, bak yüzerek geçtim. Bir bak bari. Neredesin? Havada. Hadi gel. Bak şimdi göstereceğim. Dur. Git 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 git. Az önce oldu arkadaşlar. Eğer gördüyseniz Allah kanka bak ben sana bu videoyu izlet. Hey sen! Eğer bu gece düzgün uyumak istiyorsan şu anda abone ol ve like at. Hadi. Ama az önce oluyordu bu. Aa bak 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 bak.
Ben geldim.
Abi. Bir dakika. Onun yerinde dur, vereceğim. Ah. Gel. Birazcık deniyorsun ama. Deneme gerek. Ya niye attın şimdi oraya? Hadi gel. Denedin mi?
Tamam.
Abi gel gel ya. Bak şakalama beni.
Tamam hadi geliyorum.
Kanka sen şaka mısın? Ha geldim mi? Oh be. Oh. Kanka tebrikler, öbürü efsaneyi buldun. Aç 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 aç. Arkadaşlar öbür sandığı da bulduk. Gel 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 gel. Hop, aç.
He.
Gel. Kanka. Yes, ikinci elması bulduk arkadaşlar. Kaldı 3 elmas. Değil mi? Ya, o birazcık dar olmuş burası. Neden dar yaptınız arkadaş? Oyun neden sen burayı dar yaptın değil mi?
Kanka ben bir şey buldum sana.
Ne buldun lan? Bir dakika.
Söyleyeyim mi?
Ne vardı?
Şu vardı.
Tamam. İşte oğlum üçüncü elması bulacağız işte. Ay 3 elmas daha bulacağız.
Kanka.
Kanka 3 elması da bulacağız. Oo! Arkadaşlar bu elması topladık. Kanka ay artık yeter yeter.
Arkadaşlar şimdi bu elmasları topladık.
Tamam.
Kaldı 3. Kaldı 3 elmas. Şunları at.
Yok ya.
Kanka sen kendi envanterinden çıkarttık biliyoruz. Sandıkta çünkü.
Aynen öyle. Şimdi
Tamam.
Kanka peki bu sandığı açınca mı?
Hangi?
Kanka peki tamam. Tamam her efsane buldum. Peki bu efsane ne?
Hangisi? Hangisi?
Koyunlu olan.
Koyunlu mu?
Hı?
Arkadaşlar şimdi normalde koyunlar suya koyunca 1.15 değil de 1.16 sürümünde koyunca boğulur değil mi? Burada suyun üzerinde yüzüyor.
Tamam lan. İçine girince ne olur?
İçine hayır bak sakın. Koyunlar vallahi dışarı.
Arkadaşlar kayın. Arkadaşlar kayın. Toprak sizi kandırıyor.
Oğlum söyleme.
Aynen öyle. İçinde maske var, aynen öyle.
Arkadaşlar haberiniz olsun, ben sizi hiç kandırmıyorum. Bu yalancıya hiç aldanmayın, haberiniz olsun. Arkadaşlar eğer bütün koyunlar dışarı fırlarsa abone olup bir like atıyorsunuz değil mi?
3, 2, 1.
2, 1. O, o, o. Oha. Ah.
Ne oluyor lan?
<laughs>
He? Ne oluyor? Ne oluyor lan? He?
O.
Ne oluyor?
Ne yaptın?
Ne oluyor lan?
Oo, hayır. Ama ne yaptın Allah'ınız? Oo bir dakika. Arkadaşlar bakın bak şu efsane de var, gelin. Kanka gel Allah'ını seversen.
Bunun yanına şunu koyunca ne oluyor?
Olmaz o. Kanka gel be.
Bunun yanına bunu koyun.
Ya oğlum yapma yapma.
Hayır.
Şimdi vagon koyacağız. Kanka şimdi vagon koyacağız.
Oo.
Göstereyim mi sana ne olduğunu?
Bak. Çekil oğlum. Çekilirsen yapacağım.
Yap.
Tamam. Dur. Ne oldu lan buna? Kanka geriye doğru gideceğim. Bak. Hop.
Kanka bu ne lan?
Dur bak şimdi.
Kanka kırmızı.
Bak. Oğlum sen kırdın yanlışlıkla. Dur. Ha. Tamam. Şimdi. Hop. Hop. Oğlum, çekilirsen yapacağım. Çekil. Çekilsene. Ve çekilmiyor. Bak yine mi bozdun lan bunu? Oğlum niye kırıyorsun habire?
Aga vallahi yanlış yapıyorum.
O o. Oha! Arkadaşlar, adam yeni bir şey buldu. Kanka bravo. Arkadaşlar, İbrahim için videoya like atmayı unutmayın.
Kanka.
Hatta bir sürü koyalım lan. O
Ne oluyor lan?
bir sürü koy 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 koy. Oo arkadaşlar, dönme dolap yaptık. Hadi kanka birazcık eğlenelim. Kanka birazcık eğlenelim oğlum. Çok eğlenceli.
F5'e bassana F5'e.
Çok eğlenceli. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Çok eğlenceli. Woohoo. E kanka peki bunun elması nerede?
Benim için zaten.
Aa, bir tane şalter var kanka. Kanka bir tane şalter var.
Hani?
Gel. Gel bir. Oğlum gel be, benim yanıma gel.
Kanka sen bu arada oyuna.
Hayır. Oğlum gel gel. Bak şurada bak bir şey var. Gel be. Gel. Salak.
Oyunun bug'ını
Oyunun bug'ı arkadaşlar. Sakın yapmayın Minecraft efsanesi. Oyun bug gitti. Kanka neyse hadi gel bak bir tane şey şalter buldum oğlum, buraya gel. Gel be. Bak. Aa.
Öbür elmasımız da burada. Bu da kanka hadi 3 2 1 patlat. Woo! Çok eğlenceli. Oha, çocuk ne yaptı? Kanka hadi gel gel. Öbür efsaneyi test edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en büyük şeyini yapacağız. Aha. Çık çık. Kanka çık, kaç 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 kaç. Aşağı ne olmuştur sence?
Oo!
Oho! Abi çok eğlenceli değil mi? Kanka sen bir yukarıya bir gelsene.
Anam.
Kanka sen bir yukarıya gelsene.
Buraya koyunca ne oluyor?
Kanka.
Oradan aşağı atlasana.
Hayır.
Bence oğlum.
Ne oldu? Aa. Huh.
Kanka Bedrock'a kadar yaptım.
Kanka geldi. Şimdi video bitti.
Bir daha devamını gelmesi istiyorsanız toprak için like atın.
Abone olun. Arkadaşlar bir dakika, bakın size bir tane son sakladık. Kanka gel.
Arkadaşlar bildirim.
Hoppala. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, videonun devamını istiyorsanız like atıp kanala abone olun.
Ve arkadaşlar buradaki patlama gibi ben like patlaması ve abone patlaması istiyorum.
Oley, Toprak Baba Piro.
Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.